Samsun'un Bafra ilçesinde park halindeki otomobilde çıkan yangın hasara yol açtı. Mevlana Mahallesi Şehit Piyade Uzman Çavuş Bekir Anıl Caddesi'nde bir apartmanın bahçesinde meydana gelen olayda edinilen bilgiye göre park halinde bulunan otomobilin motor kısmından dumanlar çıktığını gören bir mahalle sakini itfaiyeye haber verdi.
Cüneyt abi. Bir saniye durur.
Olay yerine gelen Samsun Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri motor kısmından alev alan otomobile müdahale ederek söndürdü. Yangının ilk belirlemelere göre elektrik kontağından çıktığı belirlendi.